İlk korkutucu videomuz TikTok kullanıcısı Paranormal Declassified'dan geliyor ve inanın bu, balkonunuzun olmasını bir daha iki kez düşünmenize neden olabilir. Video hiçbir şey olmamış gibi başlıyor. Bir kadın çerçeveye giriyor ve kurutmak için asılan havluları katlıyor. Her şey oldukça sıradan görünüyor, ta ki çamaşır rafını kaldırıp yerine koyduktan hemen sonra balkonunda tamamen ürpertici bir şey belirmeye başlayana kadar. Dikkatle bakarsanız, balkonunda dört nala sürünen rahatsız edici bir silüet görebilirsiniz. Yavaş ve kararlı bir hızla hareket ediyor, kafası öne doğru eğilmiş, kadını bulmaya çalışıyormuş gibi. Bu ürkütücü varlık, karanlık boş gözleri ve sarkık, huzursuz bir bedene sahip, ancak baskın karanlık diğer belirgin özellikleri gizliyor. Burada ne olduğunu düşünüyorsunuz? Bu, kadının balkonunda görünen varlık sizce gerçek mi, yoksa aldatmaca mı? Yorum sizin. Bir uçakta bir çalışan, sıradan iş günü boyunca çektiği bir videoyu paylaşıyor. Temizlik ekibinin bir parçası olarak yaptığı rutin iş, yeni inen uçakları temizlemektir. Bu, özellikle gece yarısı, büyük uçaklarda biriken çöpleri temizlerken yaptığı bir görevdir. Ancak bu gece rutinden sapmaya karar verdi. Bir sonraki uçağa geçmek yerine geride kalır. Temizleme işi bittiği ve yakın bir zamanda yolcu binmeyecek olsa da genellikle hemen ayrılır ama bu gece farklı bir şey hissederek kalmayı tercih eder. Kabin artık pırıl pırıl temiz olduğunda uçağın arkasına saklanır ve uçağın korkutucu sessizliğini keşfetmeye karar verir. Ancak beklediği heyecanın çok ötesinde bir şey meydana gelir. Saklanmaya devam ederken atmosfer giderek huzursuzlaşır ve masum bir keşif korkutucu bir hale gelir.
Bro, we did this. No way. Let's go, let's go, let's go. We did this shit. No, I know I'm not dumb enough to lift those shades up because I got my flash on in here. They gonna catch my ass if they see it. I ain't gonna lie to y'all though, it's mad cold in here. And it's dark. I mean, I know it doesn't look that dark on the camera, but it's dark. Let's go! Let's go! Right, I sitting on the back of the plane. And y'all probably think I'm fucking insane. Probably think I'm doing this shit for fame. Think I'm doing this shit for fame. Think I'm doing this shit for fame.
Etrafı kontrol eder ve dehşet içinde uçağın içinde kimse olmadığını fark eder. Ardından aniden koltuk emniyet kemeri görünür bir şekilde koridora doğru çekilir, sanki görünmeyen bir el tarafından çekiliyormuş gibi. Koltukta kimse olmadığı halde kendini fırlatır. Korkmuş bir şekilde uçağın arkasındaki saklanma noktasına geri kaçar. Saatler sonra ekip nihayet onu bulur ve uçağı terk eder. O kadar sarsılmıştır ki neredeyse konuşamaz. Olayın etkisi onu o kadar derinden sarmıştır ki hep yeniden anlatırken korkuyla bahseder ve asla uçağa binmemesi gerektiğini ısrarla belirtir. Bu deneyim onu o kadar rahatsız etmiştir ki artık nereye giderse bir gölge onu takip ediyormuş gibi hisseder. Bir Airbnb sahibi, misafirlerinin konakladığı yerin misafir defterinde gittikçe daha rahatsız edici yazılar aldığını fark eder. En son kaydında misafirler akşam saatlerinde geldiklerinde bir zamanlar çekici olan eski evin korkutucu ve huzursuz bir auraya büründüğünü belirtmişlerdir.
Evin içinde, dolabın içinde gizli eski bir porselen bebek ve eski bir müzik kutusu gibi korkutucu detayları görmüşlerdir. Evin kolonyal bir miras olarak üst katında gizemli bir oda bulunan eski bir havası vardır. Ancak işler gerçekten korkutucu bir hal alır. Sonraki misafir grubu 5 gece kaldı ve 3 gece boyunca kilitli çatı katı kapısından rahatsız edici sesler duyduklarını bildirdiler. Sahip, endişelenerek çatı katına kameralar yerleştirip bir hafta boyunca evde kalmaya karar verir. Bir gece gerçekten korkutucu bir şey duyar ve hemen telefonunu alıp kaydetmeye başlar.
And this whole time I'm getting Ring notifications that there is motion in my attic. And mind you, we moved the camera to this small room off of the attic. So like the timing right now is a little crazy. Thomas!
Bu korkutucu gecede telefonundaki bildirimler sürekli olarak hareket algıladığını bildiriyor. O anda duyduğu rahatsız edici adım seslerini kaydederken çatı katındaki kameradan sürekli olarak hareket bildirimi alıyor. Ancak kayıtlarda hiçbir şey görünmüyor. Birkaç dakika sonra kamera tekrar hareket algılar ve bu kez gerçekten ürkütücü bir şey beliriyor.
Ev sahibi, kapı o şekilde sallanamaz, özellikle rüzgarlı bir gün olmasına rağmen böyle hareket etmesi imkansız diye ısrar ediyor. Fakat en ürkütücü olan şey, kapı açıldığında aşağıda beliren bir yüz. Yüzün net bir şekilde göründüğü, ağzının yavaşça kapandığı ve ardından kapının arkasındaki gölgelere kaybolduğu görülüyor. Bu rahatsız edici fenomen, birçok izleyicinin tarihi evin perili olduğu düşüncesine kapılmasına sebep oldu. Belki de birisi o odada trajik bir şekilde ölmüş olabilir. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir kullanıcı, Our Haunted House adlı bir hesap üzerinden bir dizi korkutucu video paylaşmış. Bu videolar, hesabın kullanıcı adının belirttiği gibi, evi paranormal olaylardan muzdarip olan bir kişinin çektiği görüntüleri içeriyor. O evdeki tuhaf olaylar, günlük yaşamın bir parçası haline gelmiş, kendi kendine açılan kapılar, ominöz şekilde titreyen ışıklar ve görünmeyen varlıklara havlayan bir köpek. Paranormal olayları kameraya kaydetme ihtiyacıyla bu kişi Our Haunted House adlı hesabı yaratmış ve burada rahatsız edici görüntülerini paylaşmaya başlamış. İlk videoda gece geç saatlerde yalnızken köpeği dışarıda bir şeyler olduğunu hissederek garip bir şekilde havlamaya başlıyor. Tanımlanamaz bir korku içinde, bilinmeyen bir varlığı video kaydına almak için cesaretini topluyor.
What the hell just happened?
My dog just started fucking barking for no fucking reason. Let's see. Holy shit, there's somebody out there. What the fuck?
Adam, pencereden dışarıya bakınca karanlıkta hareketsiz bir gölge figürünün kendisine doğru bakmakta olduğunu fark ediyor. Kapıyı hızla açtığında figür kaybolmuş ve geriye yalnızca ürkütücü bir boşluk kalmış. İzleyiciler, kapıyı açmanın büyük bir hata olabileceğini ve belki de içine bir şey kötü bir şekilde girmesine neden olmuş olabileceğini belirtiyorlar. Birkaç gün sonra adam evinin içinde ilerlerken göz ucuyla bir şeyler gördü. Dönüp baktığında hiçbir şey yoktu, her şey normaldi. O yüzden bir ışığı kapatıp odadan çıkarken aniden bir şeyin onu izlediğini hissetti. Hızla ışığı tekrar açıp oda taramasına rağmen her şey normal görünüyordu. Ancak o andan sonra içindeki korku büyüyordu. Şok edici bir şekilde adam güvenlik kamerasını yeniden yönlendirdi ve bir süre ışığı açıp kapatarak kameranın tekrar kaydetmesini sağladı. Bir süre sonra kamera odaya gerçekten korkutucu bir şekilde adım atan bir figür kaydetti.
I found the Shadow Man again.
Işık kapalıyken karanlıkta bir gölge figürü belirdi. Fakat ışık tekrar yanınca figür kayboldu. Video, adamın korktuğu gölgenin yerini doğrulayan bir kanıt oluyordu. Ancak video daha da korkunç bir hale geldi. Kamera, figürün perdeyi geçerek kaybolduğunu gösteriyor. Birkaç gün sonra video çevrimiçi paylaşıldı ve izleyiciler perde arkasında birisinin gizlendiğini öne sürdüler. Our Haunted House bu yorumları reddetti ve kamerayı perdeyi gösterecek şekilde yeniden konumlandırdı.
He's not behind the curtain.
Kamera kaydını izlerken ışık tekrar kapatıldığında korkutucu bir figür tekrar ortaya çıkıyor ama ışık açıldığında figür kayboluyor. Bir gece adam evde yalnızken odasında bir huzursuzluk hissediyor ve kayda almaya karar veriyor. Telefonunu çıkarıyor ve kayda başlıyor.
It's right there.
Holy shit.
Kameraya yansıyan, karanlıkta ona bakarken korkutucu sarı gözler belirmeye başlıyor. Bir süre sonra gözler kayboluyor ama o an kameraya kaydedilen korkutucu bakışlar izleyenlerin tüylerini diken diken etti. Bu rahatsız edici deneyim, adamı daha fazla kanıt toplamak için onların inancına göre yapılan bir dua eylemine itti. Evin her köşesine tütsüler ve mumlar yakarak onu rahatsız eden varlığın son bulması için dua etmeye başladı. Ancak tütsüyle gezdiği esnada korkutucu bir şey oldu. Tütsüyle gezdiği esnada yukarıda yaklaşık 3-4 metre kadar yüksek bir yerde karanlıkta parlayan gözler belirdi. Kamera kaydında adamın panik içinde bakışı karanlıkta parlayan gözlerle birleşiyor ve adeta bir hayaletin ona bakışları yakından kaydediliyor. Ertesi günlerde banyonun dışında tuhaf gizemli nefesler ve fısıldamalar duyulmaya başladı.
I heard him.
Bir gece adam yatak odasına girerken banyonun aynasında korkutucu bir mesaj buluyor. Banyonun aynasında yazılı mesaj oldukça rahatsız edici bir şekilde görünüyordu ve adam bu yazının gölge adam tarafından yazıldığını iddia ediyordu. Bu esnada başka bir odada yerleştirilmiş olan kamera pencerenin kenarında bir şey ya da birisinin yavaşça belirdiğini kaydediyordu.
Işıklar yanıp sönerken, karanlıkta beliren şey, oldukça ürkütücü bir şekilde içerideki adamı izliyordu. Bir süre sessizlikten sonra adamın şüpheleri artmaya başlıyor ve yaşanan korku verici olayların ardında neler olabileceğine dair yeni düşünceler ortaya çıkıyor. Bir video paylaşımı yaparak bazı olaylara dair açıklamalar yapıyor.
Hey everyone, things have been pretty quiet for a few days now, so I wanted to address some of the comments that I've seen and people wondering about me having one arm. Yeah, I have one arm. It's actually because I'm a cancer survivor, and it was in my arm, so they had to amputate it. And between the radiation and chemo and surgeries, they kind of bring you to the brink of death without actually killing you. I feel like that's where I had my first paranormal experience. During my chemo, I went on a tour of the Queen Mary, and I was in a big group, and we went past this long vacant hallway that was like completely gutted in the interior of the ship. And suddenly I hear boom, boom, boom. And then I turned to the people that were with me and I was like, did you hear that? And they're like, no, nobody else in the group heard it, just me. And I'm wondering how much that has to do with what's going on now. I'm not sure.
Şimdi size soruyorum, bu adamın evinde gerçekten paranormal olaylar mı yaşanıyor? Yoksa hepsi ustaca kurgulanmış bir aldatmacadan mı ibaret? Yorum sizin. TikTok kullanıcısı Toetu, gerçekten korkutucu bir şeyin görüldüğü bir video paylaştı. Bu video daha önce sosyal medyada viral olmuş bir video. Video hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi yoksa aldatmaca mı? Yorumlarda belirtin. Bir adam tek başına paranormal bir araştırmacı olarak iddia edilen bir lanetli mekanı keşfe çıktı. Her şey normaldi, ta ki gerçekten garip bir şey olana kadar.
뭐야? 잠깐만.
Eski terk edilmiş eve adım attığı kısa bir süre sonra aynanın şiddetle sallandığını fark etti. Bu rüzgardan kaynaklanmıyordu, sanki görünmeyen bir hayalet eli onu hareket ettiriyordu. İncelemeye gittiğinde ise hiçbir şey ve kimse yoktu.
사람입니까? 가지마. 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 어?
Kapıdan gölgeyi fark ettikten sonra ona doğru ilerledi, önündeki tehlikenin farkında olmadan. Kanalı için burada yapacağı çekimin iyi olacağını düşündü fakat bilmiyordu ki bu sadece onu korku ve dehşetle içine çekecek bir gecenin başlangıcıydı.
아. 뭡니까? 뭐? 저기 뭐야? 거기 누굽니까?
İlgili varlığı izleyerek bir odaya girip atmosferin giderek karanlıklaştığını fark etti. Masanın üzerindeki nesneler kendi kendine hareket etmeye başladı ve pencere korkutucu bir şekilde tıkırdamaya başladı. Bu, fırtına öncesi bir sessizlikti. Bu, hemen eşyalarını toplayıp gitmesi gerektiğini gösteren açık bir işaretti. Evde yalnız değildi, bir şey veya birisi onunla oyun oynuyordu. Şiddetli bir şekilde işler kötüye gidiyordu.
이게 뭐야? 어! 어!
Ama adam çözülmemiş bir hayalet gizeminin peşini bırakmaya niyetli değildi. Yine de korkudan titrerken araştırmaya devam etti. Pencerenin ardında hiçbir şey bulamadığını düşündüğü anda korkutucu bir olay oldu.
어? 뭐야? 뭐야? 어? 어? 아이씨, 너 뭐야? 거기 있어! 너 진짜 너 거기 있어!
Gerçekten ürkütücü bir anda figür kapı bölmesinin arkasında tehditkar bir şekilde belirdi ve sanki ona yaklaşması için meydan okur gibi duruyordu. Ama cesur dostumuz klasik bir kaçış hareketi yaparak işler kontrolden çıkmadan hemen çıkışa koştu. Şimdi gelin o korkutucu geceyi inceleyelim. Görünen o ki sıkça hareket eden nesneleri araştırmaktan kaçınıyor ve araştırdığında ise oldukça yavaş hareket ediyor. Eğer biri hiçbir şeyin gizlenmediğini kanıtlamak için ciddi olsaydı, hemen harekete geçerdi ve doğaüstü bir gücün onu manipüle etmediğini gösterirdi. Hayaletin ona bir tura çıkarmaktan başka hiçbir şeyle ilgilenmediği, neredeyse komik bir şekilde, işlerin bir yerinden sonra onu korkutmak yerine sadece eğlenceli göründü. Ayrıca kamerayı aşağıya doğru çevirdiği her an meydana gelen şüpheli jump cut'ları göz ardı etmeyelim. Ha, bir de korktuğunu göstermeye çalışıyor ama sanki gereğinden fazla bağırıyor ve korkuyor gibi görünüyor. Beni düşüncelerim bu şekilde. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.